Baba baba, baksana Messi nasıl oynuyor. Aralardan nasıl geçiyor. Ben de onun gibi olmak istiyorum. Hayal ediyorum, biliyor musun?
Aha, tabi tabi. Hadi kalk, odayı zımparalamamız lazım, hadi.
İşte bugün maç vardı baba. Çift kale maç yaptık. 3-1 yendik rakip takımı. Ve o 3 golden ikisini de ben attım baba.
Ben sana demedim mi bu odayı zımparala diye ha? Niye zımparalamadın sen burayı?
E diyorum ya sana bugün baba maçım vardı benim. Ben futbol kursuna gittim.
Bak bundan böyle futboluna sadece müsait olduğun zaman gideceksin. Anladın mı beni? Hadi git zımparayı getir.
İşte bugün bizimkiler birinci olmuş baba turnuvada.
Ha, tamam, tebrik ederim.
Ankara'ya gidiyorlar turnuvaya. Koç benim de olmamı istemiş takımda.
Mecettin, boş işler bunlar, boş. Boş işlerle uğraşma diye kaç kere söyledim ben sana. Ya sen artık bu futbolun da benim beynimin etini yedin. Ben sana demiştim, futbol meslek değil. O bir hobi. Aa, Vakkas bu Hasan'ın oğlu.
He vallahi Nurullah bizim Vakkas.
Bak görüyor musun çocuk nerelere gelmiş ya. Ben inanıyordum bu Vakkas'a, inanıyordum.
Ben hep sanardım geri zekalı olacak bu, işsiz falan ama bak başardı çocuk.
He, gerçekten çocukken çok gerizekalıydı. Şimdi milyonlar alıyor, milyonlar.
Bizim mal tembel işsiz beceriksiz gibi değil. Yatmıyor orada odalarda. <laughs> Oyunlardan, TikTok'lardan kafasını kaldırmıyor.